Aman Tanrım kanalımıza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayınız. İyi seyirler.
Survivor 2024 All Star 1 Ocak 2024 tarihinde TV8'de yayınlanmaya başlayan televizyon yarışma programıdır. Program Acun Ilıcalı ve Murat Ceylan tarafından sunulmaktadır. Yarışmada bu sene birbirinden iyi isimler yer almaktadır. Biz de yarışmadaki isimlerin ailelerini sizler için araştırdık. Siz de destek verdiğiniz yarışmacıyı yorum kısmına yazmayı unutmayın. İyi seyirler. Aleyna Kalaycıoğlu 1998 yılında Bursa'da dünyaya gelmiştir. Kendisi şu anda 26 yaşındadır. Annesiyle babası kendisi henüz 10 yaşındayken ayrılmıştır. Kız kardeşi ve annesiyle birlikte yaşam sürmektedir. Aleyna Kalaycıoğlu Amerika'da uçak mühendisliği bölümünü kazanmış ve bitirmiştir. Daha önce 2021 yılında Survivor'a katılmıştır. Başarılı bir performans göstermiştir. Batuhan Karacakaya 5 Şubat 1997 yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Kendisi şu anda 27 yaşındadır. Nişantaşı Üniversitesi İngilizce Mimarlık bölümünden mezun olmuştur. Oyuncudur. İlk olarak 5. Boyut dizisiyle oyunculuğa başlamıştır. Aşk-ı Memnu dizisinde 2008 ile 2010 yılları arasında Bülent Ziyagil rolünü canlandırmış ve bu rolle tanınmıştır. Daha sonra Mutsuz Ev Kadınları dizisinde Mert karakterini canlandırmıştır. Ardından Diriliş Ertuğrul dizisinde Dündar Bey rolünü canlandırmıştır. Bunların dışında Bekle Beni, Dersimiz Atatürk, Uzun Hikaye, Sen de Gitme gibi yapımlarda da oynamıştır. Oyuncunun babası Birol Karacakaya, annesi Gülhayat Karacakaya'dır. Melisa Karacakaya isminde bir kız kardeşi bulunmaktadır. Ailesiyle birlikte İstanbul'da yaşam sürmektedir. Ogeday Girişken 27 Nisan 1992 yılında Adana'da dünyaya gelmiştir. Kendisi şu anda 32 yaşındadır. Türk kürek sporcusu ve oyuncudur. Eğitim hayatına Adana'da devam etmiştir. Survivor'a katılmış, ardından oyunculuğa yönelmiştir. Fenerbahçe'de lisanslı bir sporcu olarak 10 yıl kadar kürek takımında yer almıştır. İlk kez 2017 yılında Survivor'a katılmış ve birinci olmuştur. Dizilerde ise ilk kez 2019 yılında Birlikte Gözyaşı isimli televizyon dizisinde oynamıştır. Ardından Savaşçı, Alparslan Büyük Selçuklu gibi yapımlarda da oynamıştır. Yarışmacının bir kız kardeşi bulunmaktadır. Ailesiyle birlikte İstanbul'da yaşam sürmektedir.
Çağan Atakan Arslan 27 Ağustos 1989 yılında Sivas'ta doğmuştur. Şu anda 34 yaşındadır. Spor hayatına basketbolla başlamıştır. Henüz 16 yaşında vücut geliştirmeye başlamıştır. 17 yaşında dövüş sporlarıyla tanışmış ve o günden bu yana birçok başarı imza atmıştır. 2011 yılında Özbekistan'da 5000 rakip taraftarın önünde rakibini finalde nakavt etmiştir. Ardından dünya şampiyonu olmuştur. Yarışmacı ilk kez 2016 yılında Survivor'a katılmış ve birinci olmuştur. Ardından oyunculuğa yönelmiştir. 2017 yılında Söz dizisinde yer almıştır. Oyuncu evlidir ve iki çocuk babasıdır. Bir kız kardeşi bulunmaktadır. Hilmi Cem İntepe 19 Mayıs 1992 yılında Muğla'da dünyaya gelmiştir. Kendisi şu anda 31 yaşındadır. Türk dizi ve sinema oyuncusu, aynı zamanda dans eğitmenidir. Henüz 17 yaşında Latin danslarına yazılmış ve birçok kere salsa'da Türkiye Gençler Şampiyonu olmuştur. Ekranlara ilk kez Yetenek Sizsiniz Türkiye yarışmasındaki dans gösterisiyle çıkmıştır. Ardından 2013 yılında Survivor'a katılmış ve birinci olmuştur. Daha sonra oyunculuğa yönelmiştir. İlk kez Muhteşem Yüzyıl dizisinde oynamıştır. Ardından Çalı Kuşu, Bodrum Masalı, Tek Yürek, Ya İstiklal Ya Ölüm, Maria ile Mustafa, Tetikçinin Oğlu, Yeşilçam, Hür, Çılgın Dershane, Stajyer Mafya gibi yapımlarda da oynamıştır. Yarışmacının bir ablası bulunmaktadır. Ailesi Muğla'da yaşam sürmektedir. Nagihan Karadere 16 Şubat 1984 yılında Osmaniye'de doğmuştur. Şu anda 40 yaşındadır. Türk kısa mesafe ve engelli koşucudur. 2011 yılında 400 metre engelli koşusunda elde ettiği rekor derecesi 55 saniyedir. Fenerbahçe'de yetişmiş ve sürat koşuları branşında yarışmıştır. 2003 tarihinde Köstence'de düzenlenen Balkan Gençler Atletizm Şampiyonası'nda 400 metre branşında altın madalya kazanmıştır. Yarışmacı ilk kez 2016 yılında Survivor'a katılmış ve 5. olmuştur. Ardından birçok kez Survivor'a katılmıştır. Bir evlilik yapmış, ardından boşanmıştır. Bir kızı bulunmaktadır. Furkan Kızılay 30 Kasım 1990 yılında İstanbul'da doğmuştur. Şu anda 33 yaşındadır. Türk oyuncu ve şarkıcıdır. Çocuklar Duymasın adlı televizyon dizisindeki Emre karakteriyle ünlenmiştir. Sinema filmleri ve televizyon dizilerinin yanı sıra reklamlarda da rol almaktadır. Aynı zamanda şarkıcıdır. 2009 yılında Açtın Sen adlı albümü çıkarmıştır. Yarışmacı oyunculuk kariyerini sürdürmektedir. İlk kez 2017 yılında Survivor'a katılmıştır ve başarılı bir performans göstermiştir. Kardeşi bulunmayan yarışmacı ailesiyle birlikte İstanbul'da yaşam sürmektedir.
Merve Aydın Filiz 17 Mart 1990 yılında İstanbul'da doğmuştur. Şu anda 34 yaşındadır. Orta mesafe koşan Türk atlettir. 800 metre açık hava ve salon Türkiye rekorlarının sahibidir. 2012 yaz olimpiyatlarında sakatlanmasına rağmen yarışa devam etmesiyle büyük ses getirmiştir. 12 Haziran 2012 tarihinde Beyaz Rusya'da olimpiyat seçmeleri kapsamındaki yarışta koştuğu 2 dakikalık dereceyle 800 metre Türkiye rekorlarının sahibi olmuştur. Yarışmacı birçok kez Survivor'a katılmış ve finalist olmuştur. Evlidir ve iki çocuk annesidir. Ailesiyle birlikte İstanbul'da yaşam sürmektedir. Sercan Yıldırım 5 Nisan 1990 yılında Bursa'da doğmuştur. Şu anda 34 yaşındadır. Forvet mevkiinde oynamış Türk eski milli futbolcudur. İlk kez 2005 yılında Bursaspor'da oynamıştır. Profesyonel kariyeri öncesinde çeşitli yaş kategorilerinde gösterdiği umut vadeden performansla evrensel bir ün kazanmıştır. Yaş olarak kendisinden 2 yıl büyük rakiplere karşı mücadele etmiştir. İlk kez Survivor'a 2022 yılında katılmıştır. Başarılı bir performans göstermiştir. Yarışmacı bir evlilik yapmış, ardından boşanmıştır. Ailesiyle birlikte İstanbul'da yaşam sürmektedir. Bir erkek kardeşi bulunmaktadır. Destek verdiğiniz yarışmacıyı yorum kısmına yazmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. Bu tarz içeriklerin daha çok gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.